Arkadaşlar selamlar. Bugün bir hazır kasamız vardı dört bin beş yüz. Buffalo King Megavesta hareket olduğu istihbaratını aldık ve dört bin liramızı on beş yirmi bin lira yapabilmek için seri adımlarla harekete geçtik. Güzel. Bak güzel. Güzel orospu çocuğu güzel. Biraz daha devam et ama. Biraz daha X, bir X daha verirsen, bak bir X iki daha verirsen oyun başlamadan biter mi? Biter. Yapıştır gelsin orospu çocuğu ama bir X daha atmadın. Çok ayıp ettin. Gerçekten. Bak çok güzel. Çok güzel. Bir Q'ları bağlar mısın şurada? Bebeğim şurada Q'ları bağlaman gerekir. Hayatım yapma bak, güzel X yakalıyoruz. Gerçekten çok ayıp ediyorsun. dokuz free spinimiz var. Kasa ikiye katlandı. Orospu çocuğu ya. Orada Q'lara bağlasa değil mi arkadaşlar? Yani parayla banyo parti seri iki olmaz mıydı? Olurdu. Bonus gelmeyecek tabii. Bence bonusu vermez. Bak bir X iki daha güzel. Ama para yok. Yine akıllı hareketler. Ya ananı sikeyim yapma işte. Yapma oğlum. X'i boşa götürdü. Anneni sikeyim yapma ya. Şu ekran gider mi ya? Arkadaşlar ben bunda para kokusunu aldım. Burnumun ucuna ucuna para kokuları geliyor. dört bin lirayı dokuz bin lira yaptık. dokuz bin lirayı da bir otuz bine taşırsak dememe kalmadı. Sikiş moda aktif amına koyayım. Aslanlar gelmedi. Boynuzlu da gelmedi, anasını siktiğimin boynuzlusu. Güzel. Güzel değil halbuki ama güzel. Hiç yoktan iyidir. Güzel oğlum. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim yani. Şurada verdiğini hemen hemen ivedi kodla geri aldın. Ayıp. Ayıp orospu çocuğu. Gerçekten büyük ayıp ediyor musun? Bak şimdi büyük ayıp ediyor musun etmiyor musun orasını bilmiyorum. Biraz daha ver. Bir X daha verirsen ayıp falan kalmaz orospu çocuğu. Yapıştır gelsin lan. Yapıştır gelsin amına koyayım. Son el. Son el var ya, son el. Oyun kendine bir geldi şöyle. Oyun kendine geldi.
Arkadaşlar şöyle riayet edelim. dört bin liramızı on altı bin yaptık. dörde dört katı. Amaç mantık olarak para kazanmaktı. on iki bin net karımız var diyeceğiz ve derhal uzaklaşacağız. Herkese selamlar, sevgiler kıymetli dostlar. Seviliyorsunuz.